Hanımlar merhabalar. Bugün size tohum yapılışını göstereceğim. Böyle papatyalarınızda kullanabileceğiniz kolay püf noktalarıyla size bir anlatım yapacağım. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Tohumumuzu yapmak için sihirli halkayla dokuz zürafa başlayacağız. Hadi beraber yapalım. Tohum için önce sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halka için parmağımıza ipi doladık. Bir yerden zürafayı sabitledik. dokuz minik zürafa yapıyoruz. dokuz tane zürafa yaptık. Bu şekilde dokuz zürafamızı hazırladık. Normalde benim yapış yönüm sola doğru. Arkasını çeviriyorum. Çünkü diğer türlü hiç e, sıkıştırdıktan sonra ilmeklerin içine giremiyorum. Çok küçük olduğu için. Böylesi daha kolay oluyor. Her zürafanın içine artırma yapmadan minik minik yine büyütmeden zürafalarımızın hepsini eşit yapmaya çalışarak devam ediyorum. Sıktığımızda bu yuvarlak olacak. Şimdi ipimizi sıkıyorum. İlk başta yapacağımız şeyi ben şu anda yapıyorum.
İyice sıktık. Ortasını iyice birleştirdik. Bu ipimiz burada. Şimdi bu ipi de işin içine katarak zürafaları birleştiriyorum. Ki o ipi oradan kesebilelim. Dokuzunu da artırma yapmadan minik minik devam ettik. Şimdi yine üst kısmı zürafalarımızı hiç büyütmeden devam edeceğiz. Çünkü bir süre sonra bükülüp boru olacak. Genişlememesi gerekiyor yani. Bu şekilde altı yedi sıra yükselteceğiz borumuzu. Henüz üçüncü sıradayız. Çevire çevire yedi sıra döneceğiz.
Ben yedi sıra yaptım. yedi sekiz sıra çıktıktan sonra eğer tohumunuzu biraz tombik istiyorsanız bu şekilde bir miktar ip hazırlayıp içine koyup büzme işlemini ondan sonra yapıyorsunuz. Ama benim şu anda o tarz bir tohuma ihtiyacım yok. O yüzden onu koymayacağım. Direkt büzme işlemine geçeceğim. Önce birkaç yerden şöyle bir tane azalttım. Hatta iki tane azaltalım. Tek düğümle. Sonra her zürafanın içinden ipi hiçbir işlem yapmadan tel alır gibi geçirerek bütün hepsinin içerisinden bu şekilde tel alır gibi geçirip sonuna kadar bu işlemi yapıp sonra hepsini büzdürüyorum. Bu şekilde ucunu kapattım. Şeklini düzelteceğiz. Şeklini sıkıntı yapmayın. Hemen bir yerden, bir boşluktan, uç kısımdan sabitlemek için bir zürafa yapıyorum ki şeklini düzeltebileyim. Şekli şu anda böyle pörsümüş gibi ama onu elimizle düzenleyeceğiz. Çünkü bana tohumun şu kısmı ve şu görüntüsü lazım. Bu şekilde tohumumuzu yapıyoruz. Bütün motiflerinizde bu tohumu kullanabilirsiniz. Buradan da yine motifin içerisine geçirerek, böyle geçirerek aynı anda papatyalar oluşturabilirsiniz. Güzel işlerinizde kullanmak için yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin hanımlar.